Arkadaşlar merhaba. Bugün dolapta e, yoğurtla yapılan göceli tarhana nasıl e, pişirilir onu anlatacağım. Şimdi ben dolapta buzluktan çıkarttığım göceli tarhanamı tencereme aldım. Buzu çözüldü. Şöyle üzerine bir miktar su alacağım. Göceli tarhanamı soğuk suyla karıştıracağım. Yoğurtla yapılıyor biliyorsunuz göceli tarhana. Buzlukta saklanıyor. Şimdi şöyle açacağım göceli tarhanamı. Burada bir litre suyum vardı. Biraz daha boşaltıyorum. Hatta hepsini boşaltıyorum. Çok basit yapımı. Hemen suyla karıştırıp pişireceğiz. Üzerine de yağ yakacağız arkadaşlar. Şimdi iki diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Sarımsak çok yakışıyor bu tarhanaya. Göceli tarhanaya. Siz çok sarımsaklı sevmiyorsanız bir diş de rendeleyebilirsiniz. Ama biz sarımsaklı çok hoşumuza gidiyor bu çorba. Şöyle iki diş sarımsağımı rendeleyeceğim. Bir tane daha rendeleyelim. Evet arkadaşlar, sarımsağımı rendeledim. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi ocağa alıyorum. Yalnız bunun bir özelliği devamlı karıştırarak pişmesi. Yoksa kesik kesik olur çorbamız. Ocağımın altı açıktı. Şöyle altını açıyorum. Kaynayasıya kadar karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tarhanam kaynayasıya kadar karıştırdım. Göceli tarhanamı. Şimdi altını kıstım. beş dakikada pişmeye alıyorum. Artık karıştırmamıza gerek yok. Çünkü kaynadı. Artık kesilmez. Biz de bu arada e, üzerinin e, yağını yakalım. Bir kaşık tereyağı aldım arkadaşlar kabıma. Biraz da zeytinyağı alacağım.
Şöyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı aldım. Altını açıyorum. Nanesini biraz yakmak istiyorum. O yüzden e, yağ ile birlikte atıyorum. Bol nane, şöyle bir yemek kaşığı kadar da nanemizi attık. Şimdi yağımızın şöyle tereyağım eriyince altını kapatacağım arkadaşlar. Siz isterseniz bu aşamada pul biber falan da koyabilirsiniz. Ama ben sadece naneli yapacağım. Çorbam çok güzel bir şekilde kaynıyor. Yağı da çok güzel. Burada eriyor. Sonra ikisini buluşturup servis yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağım bayağı bir yandı. Şöyle kavruldu. Çok fazla yanmasın. Nane kokusunu çıkar çıkmaz kokusunu duyduğunuz zaman altını kapatın. Kapattım. Şöyle çorbam da beş dakikadır kaynıyor. Şöyle göcelerini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu kıvam iyidir. Siz daha cıvık bir kıvamda istiyorsanız su oranını fazla tutarsınız. Arkadaşlar yalnız ben çorbaya tuz atmayı unuttum. Şimdi çorbamıza biraz da tuz atalım. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Artık altını kapatacağım. Göceli tarhanam pişti. Altını kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar yağımı dökeceğim üzerine. Yağımızı da döktük. Şöyle bir karıştıralım. Mis gibi nane kokulu göceli tarhana çorbamız servise hazır arkadaşlar. Şöyle bir kaseye alıp servis etmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.